Herkese merhaba. Bu videoda öyle şeyler anlatacağım ki birçoğunuz gülecek, birçoğunuz benimle beraber utanacak. Çünkü utanabileceğiniz ve gülebileceğiniz şeyler anlatacağım. Küçükken yanlış bildiğim ve çok utandığım o şey hakkında konuşacağım arkadaşlar. 10 madde yaptım kendimce, böyle bilgisayarıma da notlar haline kaydettim. Şimdi onları anlatıyorum. Sihirli Annem dizisini birçoğunuz izliyordur eminim ve arkadaşlar orada sihirli güçleri yapıyorlardı. Şık diyordu, yapıyorlardı ve ben de evde küçükken ve zaman zaman, yani şu an yapmıyorum ama hala yapardım. Ve derdim hani onların yok, bazı insanların var, bazı insanlar yok diye çok <laughs> üzülürdüm. Bayağı komikti yani. Ve anneme derdim sürekli böyle bir şey var, siz bana yalan söylüyorsunuz falan dediğimi bile hatırlıyorum. İkincisi arkadaşlar, annem pazar günü ben dışarı çıkmak istediğim zaman arkadaşlar annem asla dışarı çıkmama izin vermezdi ve beraber de dışarı çıkamazdık. Hep şey derdim. Ya çıktıklarım zaman olmuştur ama pazar günü dışarı çıkma, askerler kovalar, askerler kaçırır seni derdi ve ben her pazar günü dışarı çıktığımda böyle bir korku içinde çıkardım. <laughs> Bu da gerçekten en güldüğüm şeylerden biridir. Yani şimdi bayağı gülüyorum bu duruma. Üçüncü madde dostlarım, yemeğini yemezsen arkandan ağlar. Gerçekten böyle söylendiğinde ben gerçekten yemeklerin arkamızdan ağladığını düşünürdüm. Ya belki bilmiyorum, çok komik gelebilir ama böyle düşünürdüm yani. Eminim böyle düşünenler vardır yani küçükken. Dördüncüsü arkadaşlar, anneni ve babanı mı daha çok seviyorsun diye sorduklarında işte hangisini söylersem hani ikisinden birinden ayrılacağım, birinde kalacağım zannederdim. Ve sinir olurdum bu sorunun sorulmasına. Valla şimdi hiç küçük böyle kuzenim de var. Küçük birine de asla böyle bir soruyu da sormam. Bir de ötekileştirmek gibi oluyor ve birine hani anneni mi seviyorsun diye sorduklarında annem de ya da babamı mı seviyorsun diye sorduklarında ikisinden birinden kalacağını, birinden ayrılacağımı zannederdim. <laughs> Baya komik bir şey. Yeni yıla nasıl girersem bütün senen öyle geçecek ki bazen zaman zaman hala öyle düşündüğüm oluyor gerçekten. Hani uyurken diyelim geçtim 12'de, o şekilde geçecek zannediyordum. Baya değişik bir şey yani. Bilmiyorum niye böyle düşünüyorum. Ünlüler için onlar da bizim gibi insanlar, bizden bir fark yok dendikleri zaman birçoğumuz büyüğümüz demiştir. Annemiz, babamız, ne bileyim bir teyzemiz, dayımız, halamız, bir şeyimiz. Ve arkadaşlar onların bizden çok farklı olduğuna inanırdım. Sanki insan değillermiş gibi ya da sanki doğuştan böyle oyuncu olmuşlar, ünlü olmuşlar, yıldız olmuşlar gibi düşünürdüm. Bilmiyorum, çok böyle saçma aslında, şu an diyorum ne kadar normal yani, senin benim gibi insan sadece bazıları doktor, öğretmen olur, bazıları oyuncu o yönlere geliyorlar diye düşünüyorum. Tabii ki de <laughs> büyüdüm yani, kaç yaşındayım. Dizilerdeki evli karı kocaları, anne babaları ve çocuklarını arkadaşlar gerçek hayatta da kendi eşleri ve çocukları olduğunu zannederdim. Bebekleri olduğunu zannederdim. Bayağı komik bir şey. Ve bence birçoğumuz buna inanmışızdır ya, bilmiyorum. Tabii çok küçükken bahsediyorum. Yani yaş aralığını hatırlamıyorum ama gerçekte de işte o evlerde oturduklarını ya da okula gittiklerini falan zannederdim yani. Bayağı komik bir şey bence.
Yani komik ve bence birçoğumuz yapmıştır. Böyle düşünmüştür diye düşünüyorum. Küçükken arkadaşlar birçok teyzeler gelirdi. Annemlerimizin arkadaşları ya da anneannemizin bir arkadaşı, yani aile büyükleri ya da biri yani diyeyim. Seni oğluma alacağım diyen teyzeler hep vardır. <laughs> Büyüyünce de onların oğullarıyla evlendirileceğini zannederdim. Gerçi bunu böyle birkaç tane eminim vardır bunu yaşayan ama hani tesadüfen de olsa böyle inanırdım ve gerçekten çok sinir olurdum bu şeyde. Dokuzuncusu arkadaşlar, ben bunu ortaokulda da çok yaşıyordum. Ergen sivilcesi çıktığında arkadaşlar ölene dek, yani ömür boyu o sivilceler benimle kalacak zannediyordum. Hiç geçmeyecek zannediyordum. Gerçi izleri kaldı. Ama hani o ergen sivilcesini hiç atlatamayacağımı düşünüyordum. Yani 80 yaşına da geçsem onlar benimle hep kalacak diye düşünüyordum. Dediğim gibi bir okul döneminde yani çok fazla dalga geçiliyordu benimle. Ondan dolayı böyle bir hep böyle sanki ömür boyu benimle yaşayacak, o sivilcelerle yaşayacağım diye düşünüyordum. Onuncusu da arkadaşlar, sakız yuttuğum zaman o sakızların hepsi <laughs> mideme yapışıyor zannediyordum. Hatta işte annemler Allah korusun mideyle alakalı bir şeyler oluyor diyorlardı. Ve mümkün olduğunca sakız yutmamaya çalışıyorum. Yuttuğum zamanlar olmuştur. Çok uzun bir video olmasını istemedim dostlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğendiğiniz video olmuştur. Ve abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Gerçekten çok fazla emek veriyorum biliyorsunuz. Ve sizin küçükken yanlış bildiğiniz ve utandığınız 10 şey ne? Bunlardan 10 tanesinden birini yapan var mı? Yorumları yazın. Sizin yorumlarınızı da gerçekten çok merak ediyorum ve çok severek okuyorum. Sizi öpüyorum. Umarım beğendiğiniz video olmuştur.